Rodri, you did a forward run in the second half where it resulted with a corner.
Rodri, özellikle ikinci yarıda çok fazla forvet koşusu yaptığını gördük.
You have been doing these very often, very quite often in the last couple of games or this season.
Bunu sıklaştırdın biraz. Son birkaç maçta da arttırdın.
Was there a change in the way you think about the game or how you attack?
Bu hücum aksiyonlarında oyuna bakış noktasında bir farklılık mıydı sizin için bir
As a midfielder, I mean.
Well, I think today we play quite the same game we play there in Newcastle in Premier League.
orta saha oyuncusu olarak? Aslında Newcastle'la Premier Lig'de oynadığımız maçın aynısını oynadık.
I think against the opponent that has a dangerous counter-attack, but we control so well with Mateo, with Bernardo, and we knew that we have to track them to find the pockets.
Kontrataklarda özellikle çok fazla işin içindeydik. Çok özen gösterdik oraya.
I think we did it so well. It's true that the early goals of Bernie was important for us, give us the confidence again, but I think we didn't give them anything to believe that they could win this game.
Ve iyi iş çıkardık. Özellikle hücum hattına çıkışlarda çok özgüvenliydik. Ve bence onlara da oyunun içine girme şansı vermedik.
I think we were unstoppable today and very, very good, solid performance for everyone.
Onlara inanç şansı vermedik. Durdurulamazdık bugün ve çok sert, çok iyi bir performans ortaya koyduk.
So I think it's the best way to go to national break.
Ve milli araya çok iyi girdik.
On a personal level, how the season feel for you?
Bireysel olarak sezon senin için nasıl geçiyor?
Because you've been acting like not a holding midfielder now, and you've been participating in a lot of attacks.
Çünkü sadece bir kesici değilsin artık.
I mean, what's the reason of the change?
Hücuma çok fazla katılıyorsun, katkı sağlıyorsun. Ne değişti senin için?
Well, this is, I would say the same. It's a terms of what you think you're able to do in the pitch, and once the years go, you got more experience, and you think that you can do more things like scoring goals or being assist or covering more spaces of the game.
Aslında biraz sahada yapabileceğiniz şeylerin dönemsel olarak değişmesi bu. Sizden bazen gol atma noktasında daha fazla şey istenebiliyor ki benim için öyle oluyor.
And I want to be as complete as I can as a player. So this is why my mentality of growing in every aspect of the game and helping the team in all the aspects I can.
Ben de her alanda takıma katkı sağlamaya çalışıyorum. Mental olarak yüksek kalmaya çalışıyorum oyunun içerisinde. Takıma
So yeah, but today I think was in terms of the team was great, and we are, as I said before, I think we are in the plan of the season.
her an katkı sağlamaya çalışıyorum. Takım zaten çok iyi, harika bir durumdayız. Daha önce söylediğim gibi bu bir plan işi ve biz de milli araya planımızı iyi uygulayarak girdik.
We arrive now in the national break and to give the last push, and for 100% we'll show the best performance of the team.
%100 iyi uyguladık ve iyi bir takım
Thank you.
Thank you guys.
performansıydı. Teşekkür.